35 çocuğun ölümünde biz delice eğlenebiliyorsak, işte yılbaşını çok güzel bir şekilde kutlayabiliyorsak demek ki mesafelerin bizim vicdanımızla çok büyük bir ilişkisi var. Böyle olduğunu düşünüyorum.
Derya, söylediklerin çok sahici ve çok gerçek. Yani diliyorum ki senin bu sözlerini duyanlar da etkileniyorlardır bundan ve diliyorum ki bir yerlere de ulaşıyordur. Son olarak ne söylemek istersin? Bunu da dinleyelim senden. Sonra sıradaki haberimize geçeceğiz çünkü.
Son olarak şunu söylemek istiyorum. Zaten bir kadın kurumu çalışanıyım.
Evet.
Ve Türkiye'nin birçok yerinde kadın kurumları var. Ben birçok kadın kurumundan hani şunu isteyeceğim. Gelin Roboski'ye gelin ve burada bu kadınlar bir rehabilite en azından öyle söyleyeyim. Yani bu olaydan kaynaklı biraz da hani desteğe ihtiyaçları var ya, çok ciddi psikolojik travmalar yaşayan bir kadın profili var burada.
Evet.
Bundan kaynaklı hani insanlar buraya gelsin, kadın kurumundaki kadın arkadaşlar, kadınlar gerçekten kadın konusunda biz böyle düşünüyoruz, böyle düşünüyoruz deyip o literatürün dışında hiçbir şey yapmayan arkadaşlar. Ne bileyim yani buraya gelin ve buradaki bu dramı hep birlikte, tamam mı, biraz iyileştirmeye çalışalım ve onlara daha farklı biz buradayız, yanınızdayız ve kadın kurumuyuz ve kadın kurumun olmanın gerekliliği neyse biz onu yapıyoruz diyebilmemiz lazım. O yüzden ben kadın kurumu çalışanı tüm kadın arkadaşları buraya gelip en azından bir haftalığına da olsa onların yanında yer almaya, onlarla birlikte acılarını paylaşmaya bir kadın olarak bunu istiyorum. Sadece bunu söyleyebilirim. Son olarak bu kadar.
Seni duyduklarını umuyorum ben de. Çok teşekkür ediyorum verdiğin bilgiler için.
Ben de.